Front, away.
O aracın markası ne?
beş yüz kırk
beş yüz kırk değil mi? üç Tom iki siyah beş yüz kırk R üzerinde on doksan bir başlangıcı. beş yüz kırk R o Elwood Heights bölgesinden doğuya doğru gidişini gerçekleştiriyor. Şu an otoban civarında beklemekteyiz. Olumsuz, otobandan şehire doğru gidişini gerçekleştirdi. Yönümüz güney.
Üç yirmi dokuz, üç yirmi dokuzdan Tom ekibine destek talebi açar mısın?
Siyah araç şu anda Cypher Place bölgesinde slalom atarak seyrini devam ettiriyor. Araç hala güney bölgesine doğru ilerlemekte. Bölgeye gelecek birimlere ithafen bilgilendirme geçiyorum. Araç siyah bir beş yüz kırk, içerisinde iki kişi bulunmakta ve üzerlerinde bıçak olduğu tarafımızca gözlemlendi. Destek talebimiz mevcut. Araç şu anda Elysian Island bölgesinden güneye de devamlılığını sürdürüyor. Limana doğru geçişini gerçekleştirdi. Muhtemel Foxtrot durumu olumsuz. Araç tekrardan U dönüşü yapıp Elysian Island bölgesinden çıkışını gerçekleştirecek. Muhtemel çıkış yönü ee, poligon. Siyah beş yüz kırk R limandan çıkışını gerçekleştirdi. Şu an Elysian Island bölgesinden de çıkışını gerçekleştirmek üzere. Olumlu çıkışını gerçekleştirdi. Araç hala kuzey, kuzey bölgesine doğru devamını sürdürüyor. Olumsuz, araç batıya doğru dönüşünü gerçekleştirdi. Rancho bölgesinden batıya doğru seyrini devam ettiriyor.
Rear, closing.
Araç Davis bölgesinde güneye doğru dönüşünü gerçekleştirdi. Benzin önünden geçecek derken olumsuz, benzin önünden geçişini gerçekleştirmedi. Şu anda Chamberlain bölgesindeyiz. Chamberlain bölgesinden batıya doğru ilerliyor araç. Araç batı yönünden yönünü kuzeye doğru çevirdi. Muhtemel gidiş yönü Vinewood. Siyah araç şu anda Pillbox Hill bölgesinden kırmızı otoparkın sol girişindeki, ana girişindeki bölgeye girişini gerçekleştirdi. Ekipler paralele geçiş sağlayabilirsiniz. Dar sokaktan girişini gerçekleştirecek. Olumlu. Dar sokaktan çıkışını gerçekleştirdi. Kırmızı otoparktan şu anda kuzeye doğru ilerlemekteyiz. Herhangi bir sapma gerçekleştirmedi araç. Siyah beş yüz kırk'ın muhtemel gidiş yönü Pink H. Olumlu, Pink H yönüne girişini gerçekleştirdi. Aracın devamlı kuzey yönünden gittiniz. Tekrardan kuzey yönüne devam ediyor. Çıkış yönü Vinewood.
Araç Downtown Vinewood bölgesinin girişini gerçekleştirdi. Batıya doğru dönüşünü gerçekleştirip seyrine devam ediyor. Muhtemel çıkış yönü Delibal. Olumsuz. Delibal'ın Delibal'ı es geçip araç şu anda Vinewood'un dar sokaklarında geçişini gerçekleştiriyor. Paralel ekiplerinin bilgisine araç şu anda Vinewood East bölgesinde dar sokaklarda seyrine devam ediyor. Araç hala Vinewood'dan ayrılmadı. Devamlılığını Vinewood üzerinde sürdürüyor. Kuzeye doğru çevirdi yönünü. Tekrar ediyorum. Araçtaki kişiler kes, kesici ve delici aletlere sahip ve araç içerisinde iki kişi bulunmakta. Her ikisi de maskeli. Araç Vinewood East bölgesinden kuzeye doğru devamlılığını sürdürüyor. Herhangi bir sapma gerçekleştirmedi. Dar sokaklardan çıkışımızı gerçekleştirdik. Araç Great Chapin bölgesinden batıya doğru dönüşünü gerçekleştirdi. Muhtemel çıkış yolu batı otobanı. Paralel ekiplerinin dikkatine. <clears throat> Araç Tongo Bay bölgesine geçişini gerçekleştirdi. Batı otobanına çıkışını gerçekleştirecek çok büyük olasılıkla. Çıkacak mı Batı otobanına?
Çıkar. Düz devam ederse çıkar.
Evet. Tekrar ediyorum. üç Tom iki ona sekiz. Aracın muhtemel çıkış noktası Batı otobanı. Tüm paralel birimlerin dikkatine. Olumlu. Şu an araç Zancudo'dan Batı otobanına bağlanacak. Araç Lago Zancudo'dan Batı otobanına bağlandı. Şu an şehre doğru ilerlemekteyiz. Tüm birimlerin dikkatine.
Tüm yirmi dokuz şehir girişini kapatacak bilginize.
Araç şu anda Batı otobanından doğuya doğru gidişini gerçekleştiriyor. Herhangi bir sapma gerçekleştirmedi. Hala otoban bölgesindeyiz. üç Tom iki sağ birimlerin dikkatine. Araçta iki kişi bulunmakta. Kesici ve delici aletlere sahipler. Ve her ikisi de maskeli. Araç şu anda Banham, Banham, Ban, Benham Canyon bölgesine girişini gerçekleştirdi.
yirmi dokuz önü kapatmış durumda.
Araç yüz dört gerçekleştirdi. Sola doğru yüksek ihtimal.
Varsa açıkla.